Forum Sınıfı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda 2. Sınıf Türkçe Ders Kitabı MEB Yayınları kitabının 13'ten 21. sayfaya kadar cevaplarını paylaşacağız. Hızlıca cevaplara geçelim. Sayfa 13'teki hazırlık çalışmalarında arkadaş seçerken arkadaşınızın hangi kişilik özelliklerine dikkat edersiniz sorusuna iyi kalpli olması, saygılı olması gibi özelliklerine dikkat ederim cevap verilmiş. Sayfa 17'nin birinci etkinliğindeki soruda ise aşağıdaki tanımları görseli verilen kelimelerle örnekteki gibi eşleştirelim etkinliği yer verilmiş. Burada gaga seçeneğine 3 numara, kaktüs seçeneğine 2 numara, diken seçeneğine ise 1 numara şeklinde cevap verilmiş. Sayfa 18'e geçtiğimizde ise 3. etkinlik bizi karşılıyor ve bu etkinlikte 3 tane soru bulunuyor. Şu şekilde sorulmuş. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayalım. Birinci soru. Gül niçin en güzel bitki olduğunu düşünüyormuş? Cevaben, her bitki ona hayran olduğu için böyle düşünüyormuş. İkinci soru. Gül niçin solmaya başlamış? Cevap olarak susuz kaldığı için solmaya başlamış. Üçüncü soru. Gül kaktüs için söylediği sözlerden niçin pişmanlık duymuş? Cevaben, ihtiyaç duyduğu suyu kaktüsten aldığı için pişman olmuş. Bu şekilde sayfa 19'a geçiş yapıyoruz. Dördüncü etkinlikte soruları görsele göre cevaplayalım etkinliği yer verilmiş ve birinci soru şu şekilde sorulmuş. 1. Serçeler su ihtiyacını nasıl karşılıyor? Cevap olarak kaktüsteki sudan içerek karşılıyorlar. İkinci soru. Gül solmaktan nasıl kurtulmuş? Cevap olarak serçeler ona su taşımış. Hemen 20. sayfaya geçelim. Beşinci etkinlikte şu şekilde sorulmuş. İçindekiler bölümüne bakarak temamızın adını ve bu temada işleyeceğimiz metinin adlarını yazalım. Temamızın ismi Erdemler, metinin adı ise Gururlu Gül, Örnek Çocuk, Barış'ın Ülkesi, Yardımlaşma, Büyüklerimi Seviyorum gibi metinler yer alıyor. Altıncı etkinlikte ise şu şekilde sorulmuş. Gül'ün kaktüsü küçümsemesini doğru buluyor musunuz? Siz Gül'ün yerinde olsaydınız nasıl davranırdınız? Anlatalım. Cevap olarak doğru bulmuyorum. Ben Gül'ün yerinde olsam farklılıklardaki güzelliklere bakardım.
Bu şekilde 21. sayfaya geçiş yapıyoruz. 7. etkinlikte şu şekilde sorulmuş. 2. sınıfa başlayacağım için çok heyecanlıydım. Nokta. Sabah erkenden kalktım. Nokta. Hemen hazırlanıp okulun yolunu tuttum. Nokta. Okuldaki arkadaşlarımı görünce çok sevindim. Nokta. Uzun bir tatilden sonra tekrar buluşmuştuk. Nokta. Bu yıl yine bir yeni bilgiler öğrenecek, virgül, çok güzel günler geçirecektik. Nokta. Sınıfımıza bir an önce girmek için sabırsızlanıyorduk. Nokta. Sayfa 21'deki etkinliğin de cevaplarını paylaşarak videomuzu noktalıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler.